Merhaba arkadaşlar, bugün size e, arkadaşım e, Wolfteam hesabındaki bir hesabı nasıl çaldığını göstereceğim. E, şimdi girelim. Tamam, ne lazım yazacağım. Şimdi bakın. Bakın arkadaşlar, çağrı at demiş. İstersen girem yirmi beş bin nakiti çekeyim. Bir dakika. Bak. Bak arkadaşlar, beni attı. Gördüğünüz gibi salak. Gördünüz değil mi? Ee, şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Ee, bunu şey göndereceğim. YouTube'a atacağım. Oradan da e, bildireceğim arkadaşlar o adamı, hesap hırsızlığını.